Bırak şunu artık. 7 yıldır deniyorsun. Bir şey olacağı yok.
Beni kendimle yalnız bırak.
İyi. Ne halin varsa gör. Takıntılı manyak.
Takıntılı olduğum doğrudur ama manyak değilim.
Anlamadım.
Az önce takıntılı manyak dedin ya, ona cevap verdim.
Ama bunu duyman imkansız. Çünkü içimden söyledim.
Başardım.
Sakın düşünme. Sakın düşünme.
Neyi düşünmemen gerekiyor?
Kaza yaptığı arabanın freninin bozuk olduğunu bildiğin halde gitmesine izin verdiğini düşünme.
Seni dost bilmiştim. Senin gibi bir dostum yok artık. Yıkıl karşımdan.
Aa, ne oluyor be? Nereye gidiyor bu?
Boş ver. Sen nereden geliyorsun?
Arkadaşımdan. Noterden.
Noterde ne işin vardı?
Ama nasıl?
Noterde ne işin vardı dedim sana.
Üstüne olan evi arabayı üstüme nasıl alabilirim diye noterle görüştüm. Sen ölmeden olmazmış. Ben de bugün eve döneceğimiz zaman bizim evin sokağındaki rampadan seni aşağı bırakacaktım. Ve sen ölünce her şey bana kalacaktı.
Demek gözlerimin içine bakıp seni seviyorum demelerin yalandı ha?
Öf be! Ne halin varsa gör. Seni terk ediyorum.
Üzülme ne olur. Sen üzülünce ben de üzülüyorum.
Nereden geldi o ses?
Buradan sahip. Ben ömrümün sonuna kadar sana sevgimi hiç azaltmayacağım.
Lady?
Beni duyabiliyorsun.